Asit yağmurları ile ilgili bir iki üç açıklamalarından hangileri doğrudur şeklinde sorumuz. Birincisi, fabrika bacalarından atmosfere salınan kükürtlü gazların etkisiyle yağmur sularının pH'ının düşmesiyle oluşur. Evet, doğrudur. İkincisi, ekosistemde sadece biyotik faktörlere zarar verir. Yanlış, abiyotik faktörlere de zarar verir. Dolayısıyla mesela toprak ve su yapısını bozar. Dolayısıyla bu yanlış olur. Üçüncüsü, orman biyomlarında ağaçların yapraklarının kurumasına neden olabilir. Asitli bileşikler olduğu için yaprakların kurumasına neden olabilir yakarak. Dolayısıyla bu da doğrudur. Açıklamalardan hangileri doğrudur diye sorulduğundan bir ve üç doğru olduğundan cevabımız D şıkkı olur. Bitkilerde ışık bir iki üç olaylarından hangilerini etkiler şeklinde sorulmuştur. Birincisi etkiler. Dolayısıyla üç faktör etkilediği için cevabımız E şıkkı olur. Yukarıda verilen canlıların beslenme şekilleri aşağıdakilerden hangisine doğru eşleştirilmiştir? İkincisi, tavşan bir hayvandır. Dolayısıyla heterotrof beslenir. Üçüncüsü, şapkalı mantar. Bunlar da tüketicidir ve saprofit beslenir. Evet, buna göre değerlendirdiğimiz zaman bir ototrof, ikincisi heterotrof, üçüncüsü ise Tarımda ürün verimini bir iki üç özelliklerinden hangileri etkiler şeklinde sorulmuştur. Birincisi toprağın yapısı. Toprağın yapısı kök gelişimi ve mineral kaynağı olarak ürün verimini etkiler. İkincisi toprağın havalandırılması yine köklerin O iki ihtiyacını karşılar. Dolayısıyla ürün verimini etkiler. E, toprağın pH'ı yani asitlik bazlığı. Evet, bazı bitkiler asitik ortamda, bazıları da bazik ortamda geliştirir, gelişir. Dolayısıyla ürünün verimini etkilemiş olur. Bize sorulan da tarımda ürün verimini özelliklerinden hangileri etkiler şeklinde sorulmuştur. Evet, üç olayda etkilediği için cevabımız E şıkkı olur. Biyotik faktörlerin tamamında bir iki üç dört metabolik olaylarından hangileri ortaktır şeklinde sorulmuştur. Biyotik faktörlerimiz üreticiler, tüketiciler ve ayrıştırıcılardır. Evet, buna göre değerlendirirsek birincisi karbondioksit özümlemesi, e, fotosentez ve kemosentezde gerçekleşir. Dolayısıyla e, üreticiler tarafından gerçekleştirilir. Tüketiciler ve ayrıştırıcılar karbondioksit özümlemesi yapmazlar. İkincisi nişasta depolama bitkilerde görülür. Bitkiler de üreticilerdendir. Dolayısıyla tüketiciler ve ayrıştırıcılarda nişasta depolama yoktur. Üçüncüsü D N A replikasyonu e, hücre bölünmesinde olur. Ve dolayısıyla bütün canlılarda hücre bölünmesi ortak olarak gerçekleşir. Dördüncüsü R N A sentezi protein sentezinde gerçekleşir. Protein sentezi de bütün canlılarda ortak olarak gerçekleşir. Dolayısıyla bizden istenen biyotik faktörlerin tamamında metabolik olaylarından hangileri ortaktır şeklinde sorulmuştur. üç ve dört ortak olduğu için cevabımız D şıkkı olur.
İklim ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır şeklinde sorumuz. A şıkkında volkanik aktiviteler, atmosfer gazları iklimi etkileyebilir. Doğru. B'de dar bir alanda meydana gelen iklim değişimine mikroklima denir. Doğru. C'de yükselti, ekvatora olan uzaklık iklimi etkilemez. Yanlış, etkiler. D'de iklim bilimine klimatoloji denir. Doğru. E'de iklim değişimi hayvanlarda göç etme, kış uykusuna yatma olaylarını etkiler. Evet, bu da doğrudur. Bizden istenen ise açıklamalardan hangisi yanlıştır diye sorulmuştur. Cevabımız da bundan dolayı C şıkkı olur. Abiyotik faktörlerden suyun canlılar için önemi bir iki üç ifadelerinden hangileriyle açıklanır şeklinde sorulmuştur. Birincisi, ortamdaki su oranı yüzde on beşin altına düştüğünde enzimler çalışmaz. Evet, enzimler çalışmadığı için de canlılık faaliyetleri devam edemez. Dolayısıyla e, bu durumla açıklanır. İkincisi, terleme olayı canlılarda vücut ısısının düzenlenmesini sağlar. Evet, terleme ile vücuttan su atılır ve böylelikle vücut ısısı düşürülür. Dolayısıyla bu da açıklar. Üçüncüsü, atmosfer oksijenin kaynağı su moleküllerindeki oksijen atomudur. Evet, bu da doğrudur. Fotosentezde kullanılan su e, hidroliz olarak atmosfere oksijen şeklinde verilir. Dolayısıyla bu ifade de doğru olmuş olur. İfadelerin hangileriyle açıklanır? Yani suyun canlılar için önemi e, şeklinde sorulmuştur. Dolayısıyla üç durumda canlılar için suyun önemini açıkladığı için cevabımız E şıkkı olur. Ekosistemi oluşturan X, Y, Z abiyotik faktörlerine ait bazı özellikler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre X, Y ve Z abiyotik faktörleri aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir şeklinde sorumuz. Evet, bakalım abiyotik faktörlerden X, akşam sefası bitkisinin akşamları çiçek açması. Evet, dolayısıyla burada ışık etkilidir. Y'de ortanca bitkisinin asitik toprakta kırmızı çiçek açması. Burada da pH etkilidir. Z'de turgor basıncı ile e, otsu bitkilerin dik durması. E, turgor basıncını su oluşturduğundan dolayı otsu bitkilerin dik durması da e, su sayesinde olur. Dolayısıyla buna göre X ışık olacak, Y pH olacak, Z de su olacak. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olur.